Koca bir tabak makarna sporcular için iyi bir enerji kaynağı olabilir. Ama gün boyu masa başında oturanlar için durum biraz farklıdır. Şeker, beyaz un, hamur işleri, pilav, makarna gibi yiyecekler basit karbonhidratlardır. Sindiriminden emilimine, metabolize olma süreçleri de bir hayli basittir. Bu tür besinler tüketiminden sonra hızlı bir şekilde enerji patlaması yaratır. Eğer bu enerji patlamasını harekete çevirmediyseniz kan şekeri hızla yükselmeye başlar. Bir uyuşukluk kaplar bedenimizi. Ardından hızla yükselen kan şekeri hızla düşmeye başlar ve tekrar bir şeyler yeme isteği belirir. Yani kısır bir döngünün içine çeker bizi. Kompleks karbonhidratlardan sebze, meyve, tam tahıllar, bulgur ve baklagiller gibi yüksek lif içeriğine sahip besinlerin sindirimi ve metabolize olma süreçleri ise uzun sürer. Daha kaliteli bir besin içeriği ve dengeli bir enerji sağlarken kan şekerindeki ani iniş çıkışları engeller ve dolayısıyla uzun süre tok kalmamıza yardımcı olur. Seçim sizin. Karbonhidratlarınızı hangi kalitede alırdınız?